Arkadaşlar mermerimiz, eski mermerimiz böyleydi. Buraya beyaz boyaya boyadık. Ama mermer hiç kullanışlı değil boyası. Boyadan kurtulmak istiyoruz. Birkaç video izledik. Spatula ile kazıyorlar. Yani hiçbir işe yaramıyor. Tabii önce ilacımız şu ilaç. Boya sökücü diye geçiyor. Bunu sürüyorsunuz. 3 dakika bekliyorsunuz. Sonra ucunda falçata olan bu şekilde bir aletimiz var. Bununla da kabuk kabuk boyayı soyuyoruz. Gelelim şimdi uygulamaya. Elimizde bir tane fırçamız var. Öncelikle boyayı sökeceğimiz yüzeye bu şekilde döküyoruz. Şöyle, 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 şöyle döküyoruz. Daha sonra kapağını kapatalım. Daha sonra fırça yardımıyla ince bir katman oluşturup boyayı sürüyoruz. Bu şekilde. Kalın olmasına gerek yok. Tabii bu işlemi yaparken iş güvenliği birinci öncelik. Eldiveninizi mutlaka giyin. Yoksa çok kötü yapıyor. Hassas cildi olanlar için özellikle çok sıkıntılı bir durum. Bu şekilde yedirerek boyanın tüm yüzeyine değmesini sağlıyoruz. Her yerine değdiğini gördükten sonra şöyle bir miktar daha dökebiliriz. Biraz ince oldu. Şöyle. Evet, buraya da yapabiliriz. Kabarmaları görüyorsunuz arkadaşlar. Parçalara bakalım. Bu bizim ilk YouTube videomuz.
Dirseğin değersin yakar.
Biraz beklememiz gerekiyor. Maksimum yani 3-5 dakika. Eğer beklemezsek boya falçata yardımıyla yine çıkıyor ama yani tam anlamıyla istediğimiz gibi olmuyor. Kazıma işlemine başlıyoruz. Yani şekilde görüldüğü gibi bu şekilde çok rahat falçatayla boya kabuk kabuk soyuluyor. İnce işçiliği size kalmış. Daha sonra da yapabilirsiniz. Bu şekilde yapması da eğlenceli. Az sürdüğümüz yerler bu şekilde zorlanıyor. Kolay olan yerler hiç zorlanmadan çıkıyor. Her yere homojen bir şekilde dökülmesi lazım. Armatürümüzü koruyalım.
Ne güzel oldu.
Hı? Boyalar. Çekiyorum. Evet arkadaşlar, şu an son rötuşları yapıyoruz. Bizim işlemimiz bu kadar sürdü. Yaklaşık 15 dakika. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.